Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zehra, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 23 Nisan kutlamamızı yapacağız.
Evet arkadaşlar.
O zaman hemen geçelim diyorum. Arkadaşlar, şu an balonumuzu şişireceğiz. Birçok kişi şurada şişirdik.
Gerçek 10 TL Steam hesabınıza veya etkinliklerimize katılıp da 10 TL alamayan
Şu an şişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, hadi devam ediyorum. Şimdi kamerayı şöyle gizleyeyim. Evet, tam şimdi açıyorum.
Seninkini de aldın.
Al.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Siz de çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarıyız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Biz de çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarıyız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
Hadi diğer aşamamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an masayı hazırladık. <laughs> Herkes geçti. Biz burada sırf video için oraya çıktık.
Pudra şeker.
Ne oluyor lan?
Bunu kamera arkasına koyun. Kamera arkasına koyun bunu.
Şu an videomuzun sonuna geldik. Son bölümdeyiz. Şu an balonu patlatacağım. İçine de gül attım. Ah! Gül de düştü. <laughs> Ay korktum ya. Şu an gül oraya gitti.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştik. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Bay bay.